Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber e, basık bisiklet nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar gerekli olanlar, bunun adı ne oluyordu?
Alyan.
Alyan lazım. E, şimdi burada bakın şöyle iki adet delik var. Bunlar e, çok ucuz bir fiyat.
Vida.
Yani bir lira iki lira. Bunu alıyorsunuz abi. Bunu buraya takıyorsunuz benimki gibi. E, ve bunu bu şekilde çeviriyorsunuz. Biz çevirdik. E, videoyu başlayacağız diye biraz sıktık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çıkaracağız. Bakın vidayı çıkardık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu vidayı bakın kaybederseniz çıkarsınız. Kaybetmeyin. Şimdi buna da aynısını, aynı işlemi, aynı matematik ödevini yapacağız arkadaşlar. Evet, bakalım olacak mı bu?
Evet, mükemmel.
Evet, bu da çıkıyor arkadaşlar. Mükemmel. Sevdalar sevda. Ananı. Evet.
<laughs> Alyan düştü.
Lan vida nereye gitti?
O evet, alyan da gitti vida.
Şurada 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 bak. Arda abi şunu ver.
Aa şurada al.
Ver.
Al kanka.
Öbürünü nereye koyduk?
Şu an amortisörün gelmesi gerekmiyor mu?
Ha. What the fuck?
Dur bakayım, öteki tarafını çevir bir de bisikletin.
What the... He, öteki tarafı şey. Evet. Bekle lan.
Vidaları kaybetme. Evet, burada da iki tane var, sonra geliyor.
Dur. Yatır.
Vidaları aldın değil mi eline?
Alın burada.
Tamam.
Hadi beni çek. Lan. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tarafa.
Evet, son hız devam ediyoruz bisiklet bakımına.
Evet, şimdi bunu bu tarafa sıkıyoruz.
Sıkıyorsun oğlum.
Aynen. Bir saniye. Şöyle dizimin üstüne geleceğim. Bırak.
Evet.
Biraz zor dönüyor. O yüzden çekiçle yapacağım. Birazcık zor dönüyor.
Yok la, dönüyor işte.
Dönüyor mu?
Geliyor mu?
Gelmiyor.
Niye gelmiyor?
Evet, yağma olmuş bu.
Hayır.
Ya o kadar heveslendik. Allah'ın belası. Çekil çekil. Lan gel gel gel. Ho.
Topla gel. Dur şuna bir bakalım lan.
Buna bak.
Dönüyor ama geliyor mu?
Geliyor kanka bu. Bu çekil çekil.
Gelmiyor.
Göremiyoruz ki. Bu geliyor kanka.
Geliyor mu?
Geliyor. Şu ibne çıkmıyor.
Aman Allah.
Bir bor madeni.
Seni hiç alakadar etmez.
Allah senin belanı versin. Seni yapan fabrikanı. Geliyor mu bu ya?
Gelmiyor.
Gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz de başka bir de sıkalım.
Ha bir de arkadaşlar şimdi bunun nasıl e, vidalarını takacağız daha sonra. Şimdi bunu gevşetmesi var arkadaşlar. Böyle süspansiyon oynuyor. Bunu çevir Arda abi sen.
Şöyle mi?
Öyle değil. Bunu bunu bunu. Onu.
Bu, bunu çevirmek için. He, dönüyor bu da. Aslında bu da dönüyor amortisörle. Şu an o zorlaştı sıkmak.
Demek ki sıktın.
Aa evet, sıktım şu an.
Çevireceksin işte, onu boşaltacağız.
He, ya yumuşatacaksın.
Aynen aynen.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Evet, şu an zor dönüyor baya. Evet, aa geldi geldi tamam. Ha. Oha.
Evet arkadaşlar ben bunu yapıyordum. Şimdi
Boş dönüyor lan.
bakın arkadaşlar.
Boşluk oldu.
Süspansiyon dediğimiz şey bu yarraktan olan şey.
Evet.
Bunu çıkarmam lazım benim.
Onu çıkarmak için işte şu vidaların gevşemesi lazımdı. Onlar da yalama olmuş, çıkmıyor.
Ne? Bu da yağlama oldu.
Yalama kanka. Aa bak. Bir şey.
Lan dur.
Dur o ince alyanı ver.
Lan girmiyor ki.
İnce alyanı ver bak. Şunu şuradan ittirirsek öteki vida. Aha.
Oha!
Çıktı.
Senin Allah'ına kurban.
Evet.
Yapma. Yapma.
Evet. O. Evet.
Ona bak, bu takılmaz ki bir daha buraya.
Takılır oğlum. Sa- Savaşan amortisör elimizde kaldı arkadaşlar.
Takılır, takılır. Dur, dur oğlum ya, çiviyi kaybedeceğim.
Geçmiş olsun. Lan yok bir şey oğlum ya.
Ya içini işte tartışmayın bak.
Hı. Şimdi.
Vallahi patlayacağım bak.
Seni hiç alakadar etmez.
Ben de seni hiç alakadar etmez.
<laughs>
Oha ama.
Oo. O bir, bir bin bakayım nasıl gidiyor.
Ya. Ya böyle bir şey yok ki. Ben beş saattir boşa uğraşıyorum o zaman.
Vidaları kaybetmedin mi?
Ah anam.
Oha, basık bisiklet oldu.
İşte.
Bak koltuğu yukarı al. Oo.
Dur anam. Oha, basık bisiklet.
Mükemmel. Vidaları kaybetmedin değil mi?
Şurada.
Evet. Arka amortisörümüz.
Kanka basık mı oldu?
Basık oldu kanka bak. Bak görmüyor musun? Bir git bakayım nasıl gidiyor.
Kanka bineyim. Gitmiyor.
Savaşan amortisör boşa geldi arkadaşlar.
Lan gitmiyor.
Nasıl lan gitmiyor?
Gitmiyor.
Kanka niye gitmiyor lan bu?
Ay çeviriyorum musunuz?
Ya Sevginur git, bir tane vuracağım sana.
<laughs> Savaşanın sinirli anları.
Çivileri.
Çivi yok oğlum, vida onlar. Bir şey yok.
Alsana. Elinde tut onları. Bak şuradalar, şuradalar bak.
Hani lan nerede? Hani lan? He tam gördüm.
Hepsini al kanka.
Üç tane var zaten.
Tamam arkadaşlar o zaman ne? Tamam koy onu al.
Amort, savaşan amortisör boşa geldi arkadaşlar. Basık bisiklet yapımı devam ediyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi alçaldı. Buyurun.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kökten çıkaracağım.
Evet. Aslında böyle de olur.
Böyle gitmiyor ama gitse.
Gitmiyor mu? Evet.
Şimdi şuradan.
Kanka şu vidaları sağlam.
Al al al.
Aa. Amortisör elimize gelmiş bulunmakta. Evet.
Amortisör yok.
Bir adet amortisör. Lan bu dağılmasın. Yok lan dağılmaz, tamam. Evet. Amortisörsüz bisiklet. Test edeceksin mi gidişini?
Basık yani Arda abi şunu kaybetme.
Basık. Bak bütün vidalar, her şey burada, tamam mı?
Hayır oraya koyma, Sevgi Nur atar aşağılara.
Tamam. Hepsi elimde o zaman. Yola çıkarıp test edeceksin mi?
Sen, sana.
Selamun aleyküm.
Oğlum bisiklete bak, basık.
Bana baksana.
Dur lan ama gitmiyor işte, sıkıntısı o.
Kanka asfalta çıkarıp test et.
Aa, gitmiyor ki oğlum.
Evet şu an basık bisikletimizi asfalta çıkartacağız.
Ha freni mi sıkıyor? Aynen fren sıkıyor.
Ha.
Neyse şimdi ver takalım.
Gidiyor mu?
Nasıl takacağız?
Gitmiyor mu? O ne çıkmıyor?
E bu çıkmıyor.
Ne çıkmıyor oğlum?
Bu
Çıkartırız onu kanka, gel.
denesene bir.
Dur videoyu durdurayım.
Lan.